Elmalara ilaç mı atarsınız?
Hmm. Elmalara ilaç atarız.
Başka?
Başka işte buraları çapaladık.
Kullandığın ilaç ne?
Ne?
Ne, ne kullanıyorsunuz ilaç?
İlacı, ilacın ismini bilmiyorum ya, okumadım.
Ziraattan mı aldın?
Şey he, ziraattan aldım. Ziraattan aldım. Şeyler, çiçekler. Bakıyorum çiçekleri. Haşhaşı gördün mü?
Ha.
Bir sürü adamla gelmişsiniz çapaya. <laughs>
Tarla korktu.
Özgür oradan şurada sıksa şu şey.
Ne? <laughs> Yapar mı ki?
Ne?
Yapar mı ki?
Sana mı?
<laughs>
Yapmaz ya. Yapmaz yapmaz. Sen kurtlandığında ilaçlayacak adam seni ya.